Okullar 6 Eylül 2021'de başlayacak. Öğrenciler seçmeli dersler için tercihlerini yaptı. Van'da seçmeli dersler arasında yer alan Kürtçe öğrenciler tarafından büyük rağbet gördü.
Okullar pazartesi açılıyor. Uzun bir aradan sonra yüz yüze eğitime başlayacak olan öğrenciler seçmeli ders tercihlerini yaptı. Yeni eğitim öğretim yılında 25 seçmeli ders arasında seçim yapan Vanlı öğrencilerden binlercesi ana dilleri olan Kürtçeyi seçti. Öğrenciler 180 gün boyunca yaşayan diller ve lehçeler dersini görerek akademik Kürtçeyi öğrenebilecek. Van İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Burhan Kırıcı, velilerin seçmeli Kürtçe dersini seçerek çocuklarının akademik anlamda ana dillerini öğrenmelerini istediklerini dile getirdi.
Yaşayan Diller ve Lehçeler seçmeli dersi de bu 25 dersimizden biridir. Haftanın 6 saati sınıflarımızda seçmeli olarak eğer öğrencilerimiz seçmiş iseler bunun eğitim ve öğretimini görüyorlar. İlimizde de 1000'den fazla öğrencimiz bu dersi seçmiştir.
Ellerinde 3 tane kadrolu Kürtçe öğretmeni olduğuna dikkat çeken Kırıcı, Kürtçe dersine rağbetin her sene arttığını ifade etti.
Ama bu sene itibariyle 3 tane kadrolu Kürtçe öğretmenimiz var. Yani her sene de velilerin rağbeti de artıyor. Çünkü muazzam bir nüfus var. Bu dili kullanan muazzam bir kitle var. Veliler de çocuklarını akademik olarak Kürtçe ile ilgili okullarda bilgi almak istiyorlar ve bu şekilde bir rağbet de var yani.